Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hamit ve bugün sizlerle birlikte bildiğiniz üzere gene bir kaybolduk, gene bir yok olduk ama siz değerli takipçilerim bana yazıyordunuz. Instagram'dan olsun, TikTok'tan olsun, abi ne zaman YouTube'a geri döneceksin, TikTok'a ne zaman canlı yayınlara başlayacaksın. Zamanı geldi dedik ve arkadaşlar karşınızdayız. Piyasadan neden yok oldum derseniz arkadaşlar, bir köye gitme mevzusu oldu. Biliyorsunuz ben Malatyalıyım. Malatya'nın da bildiğiniz üzere kayısısı meşhur olduğu için, bizim de tarlalarımız olduğu için arkadaşlar gittik. Bir kayısı yaptık geldik, yani bir piyasayı kontrol ettik geldik diyebilirim. O yüzden arkadaşlar videolar vesaire gelmiyordu ama köyden döndük, evimizdeyiz, sizlerle birlikteyiz, sizin karşınızdayız.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Arkadaşlar yani bayağıdır oyun oynamıyorum. Del Piero gelmiş. Onu çıkaramadık. Çok üzgünüm. Köydeydim o sıra. O yüzden Del Piero gitti. 105 Haaland gelmiş. Hocam şöyle bir penaltı atalım. Elimiz ısınsın. Kaç aydır bu oyun oynamıyoruz. Kaç aydır video atmıyoruz yani. Elimiz bir soğumuş olabilir. Baba şu penaltıyı ben sol 90'a yapıştırırım derken golü attık hocam. Kaleci ortada durdu. Kaleci başını aldı. Devam edelim. Şöyle penaltı vuruşu gol oldu. 31 gördünüz sol üstte.
31.
Yazdınız arkadaşlar. Ne verdin? Giriş bonusu beceri. Tamam hocam. Dandik dundik oyunculara beceri basarız. Evet arkadaşlar, burada da bildiğiniz üzere beleş bir tane oyuncu veriyordu. Bir maç atarak beleş oyuncu kazanıyorduk. Burada ben Havertz'i aldım. Keşke yani seçebilseydim, White alsaydım. Yani bilmediğim için White alamadım. Gittim Havertz'i aldım. Sizler arkadaşlar maç yaparak White alabilirsiniz. White gerçekten bayağı iyi özelliği var. Şöyle sözleşme dediğimizde bakalım daha neler gelmiş arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 105 Haaland geldi.
Yuh be, yuh be abi be.
Sağlam oyuncular gelmiş arkadaşlar. Haaland'ın bir özelliği olmadığı halde 105 olarak gelmiş. Ben de 3 tane top açmıştım. Gelmediler ama olsun. Bakalım belki top açılımı yaparız arkadaşlar. Burada da Platini falan var arkadaşlar. Oyuna ilk defa gelen bir oyuncu. Onun dışında Potuvlar falan var. İspanya'nın oyuncuları var. Yani dandik dundik kartlar falandı filandı. Evet arkadaşlar, o zaman fazla uzatmayalım. Yeni hesabımızın o zaman tanıtımına geçelim. Şöyle oyun planı dediğimizde bomboş bir ekran bizi karşılıyor. Neden mi? Çünkü bütün oyuncular rezervede. Bomba oyuncularımız rezervde arkadaşlar. Hocam şöyle dizilişimizi değişelim. 4-1-2-3'e geçelim. Bu arada arkadaşlar ya köydeydim falan, transfer şeylerine bakamıyordum. Baba Beşiktaş Immobile çekmiş, ne alaka? Ciro Immobile falan diyorsunuz da arkadaşlar, yani bir Ciro varsa o da Mertens Ciro'dur yani ona göre. Hocam şöyle şimdi hocam hocaya geldiğimizde Xabi Alonso var. Çok soğukkanlı, yani her hesapta olması gereken bir hoca. Onun dışında 11 tane hoca var arkadaşlar. Guardiola, Scaloni, Xavi, Arteta, Zico, Alonso. Lan İsmail Kartal bile var lan, hayırdır lan. Arkadaşlar Montella hocamız da var, gördüğünüz üzere açıkta 88 oynatıyor. Gerçekten yüksekmiş. Sevdim bak. Hocam o zaman fazla geçmiyoruz ve rezerveleri açıyoruz. Karşımızda kıpkırmızı bombacılar mı dersin, o mu dersin, bu mu dersin? Hocam bugün Max kolektif güç kadrosu kuracağız. Yani bana demeyin arkadaşlar bu kadro böyle mi kullanılır? Max kolektif kadrosu kuracağız ona göre. Hocam o zaman 104 Van Dijk'i koyduk. Şöyle Saka'yı yedeklere almak istiyorum. 103 Saka.
Mbappe reisimi forvete almak istiyorum. Mbappe'nin 104 kartı. Baba bombacı Foden'ı sağ açığa alalım. Onun dışında Vinicius Junior'ımız var. 103 seviyesine kadar çıkıyor. Gerçekten oyun en iyi forvetleri diyebilirim. Mbappe, Vini yan yana oynatın arkadaşlar. Tadından yenmez yani. Heung-min Son var baba. Alalım Son'u. 102. Şu son da 103 olmayı hak eden bir bence oyuncu ama neden 102 bilemiyoruz. Salah'ı yedekleri aldık. Schmeichel'ı ilk 11'e aldık arkadaşlar kaleciye. Eto'muz da var. Gerçekten muazzam bir hesap. Yani Eto abi, forvetler gerçekten çok sağlam. Baksana Ronaldo, Eto falandı filandı yani mükemmelsin bu oğlum. Maradona'ya ilk 11'e alalım. Arkadaşlar Messi'nin paket kartı var. Paket kartı da gerçekten çok yüksek. Şöyle Pirlo'muz var. Pirlo 103 koyduk baba. David Villa'mız var 104 seviyesine kadar çıkan. Donnarumma reisim var. Kıpkırmızı öyle yanıyor falan. Koyduk hocam. Şöyle Chiesa'mız var. Chiesa'yı da koyduk. Gerçekten arkadaşlar baksana aşağı indikçe epikler bizi karşılıyor. Livakovic'i falan da var baksana. Çocuk gitmiş Livakovic. Onuachu var oğlum. Onuachu ne alaka lan kardeşim? Yani şu Onuachu'yla neler yaparız arkadaşlar. Oha 2.1 boyu var lan bu adamın.
2 metre sol bek mi olur ama anasını satayım ya.
Bu adam hedef adam arkadaşlar. Kafası da yüksek. Yani zıplaması da 71. Fiziksel temas da var arkadaşlar. Orta kafada Onuachu var ya, yarar yarar adamın içinden geçer diye düşünüyorum. Bellingham'ın paket kartı var arkadaşlar 102. 106'lık Bellingham'ı da kaçırdık.
Boşa yaşıyoruz ama.
106'lık Bellingham'da ne iş yapardı? Nesta'yı da Van Dijk'ın yerine koyduk. Çok güzel ilerliyoruz. Kolektif gücümüz 2888 oldu arkadaşlar. Pedri'yi de yedekleri alalım. Onun dışında Latora'mız varmış. Hocam Latora'dan önce şöyle Deco'yu ilk 11'e koysak. Kakamız falan da var. Yani Kaka da iş yapabilir. Ama 102 seviyesine kadar çıkıyormuş. Hocam sol bek olarak da Davis'i koyduk. 3135 oldu. Bir tane sağ bek eksiğimiz var. Onu da Davis'i koyalım arkadaşlar. Dediğim gibi max kolektif güç için koyuyorum bunları. Yoksa sol bekte ve sağ bekte bu oyuncuları oynatmıyorum zaten biliyorsunuz. Hocam şimdi Griezmann. Griezmann reisimizi kim yerine alalım arkadaşlar? Yani şöyle baktığımda baba Kaka reisimiz gider mi derken Bellingham gitti. 105 Griezmann'ı koyduk. 3202 oldu arkadaşlar. Mükemmelsin be hesap arkadaşlar. Hesabı görüyorsunuz. Bu hesabımızda satılıklar arkadaşlar. Instagram hesabımızı takip etmiyorsanız Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Ucuz ve en güvenilir şekilde bizden hesap temin edebilirsiniz. Hocam daha fazla çıkar mı? Şimdi Lautaro koyarız. Lautaro yükseltir. Hocam Ronaldo yerine koyalım. 104 Lautaro girdi ve 3205 oldu. Hocam daha fazla çıkar mı diyoruz. Aha 3206 oldu. Hocam ne oluyor be?
Ne oluyor lan? He?
Peki arkadaşlar ben şöyle bir şey yapsam. Abi Saka'yı sol bek oynatsak. Van Basten'i koysak. Ay yükselmedi, neden öyle oldu? Bir yükseltmeyi deneyeceğiz. Bekleyin arkadaşlar. Biz bitti demeden bitmez hocam.
Yani biz bitti demeden bitti.
3207 Evet arkadaşlar, baba rekoru kırdık. 3200 dur lan, daha Donnarumma da var. Şöyle 103 kendini gösterebilecek. Hocam Rivaldo gösteremedi. Başka var mı? Arkadaşlar herhalde 103 seviyesine kadar çıkabilecek bir oyuncumuz daha yok maalesef. Yani şu yedeklere bir tane daha 103 çıkarırsak 2008 görürüz arkadaşlar gibime geliyor yani. Kadromuz şahane oldu arkadaşlar. 102 seviyesinde iki tane oyuncumuz var. İlk 11'de Nesta'mız 102. Yedeklerde de baktığımızda Torres'imiz 102 seviyesine kadar çıkıyor. Bu iki oyuncu yerine 103 koyduğumuzda 3210'lara yaklaşacağımıza eminim arkadaşlar. Hesabımız gördüğünüz gibiydi. Mükemmel bir hesap. Bu hesapla da güzel videolar gelecek arkadaşlar. Videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Kadromuzu kurduk. Bu kadroyla güzel videolar gelecek. Emin olun yani. Aşağı bıraktığım Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Discord sunucumuzda da güzel etkinliklerimiz oluyor. Ödüllü turnuvalarımız oluyor. Çeşitli etkinliklerimiz oluyor arkadaşlar. O yüzden Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Zaten Instagram'dan takip etmişsinizdir. Adamın dibisiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.